Bugün sizlere ünlü matematikçi Pisagor'un bulduğu Adalet Kupası'ndan bahsetmek istiyorum. Pisagor'un Adalet Kupası aynı zamanda Pisagor Kupası ya da Eşitlik Kupası olarak da bilinir. Görünüşte normal bir kupa gibi görünür ama içinde özel bir kanal sistemi vardır. Ortasında dibe kadar uzanan ince bir boru yani sütun bulunur. Bu borunun yüksekliği kupanın içine konulabilecek miktarı belirler. Belirlenen seviyeye kadar içecek konulursa hiçbir şey olmaz. Kişi konulanı rahatça içebilir. Ama daha fazlası konulursa sifon etkisi devreye girer ve sıvı borudan aşağı doğru emilir. Yani kupadaki tüm içecek aniden boşalır. Sonuç olarak açgözlük eden kişi içeceksiz kalır. Yani belirlenen sınırı aşan elindekini de kaybeder. Ne kadar güzel değil mi? Günümüzden yaklaşık 2500 yıl önce böyle bir kupa bulan Pisagor'u saygıyla anıyorum.